Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Yeni bir ekipman rehberi videosuyla karşınızdayız. Bugün konumuz kask. Kasklarla alakalı konuşuyoruz. Son gelen durumda zaten birkaç maaşı vermeden güzel bir kask alamıyorsunuz. Bu noktada da doğru seçimi yapmak gerçekten önemli. Kaskların güvenliğinden bahsedeceğiz bu videoda. Malzemeden bahsedeceğiz ve kask çeşitlerinden bahsedeceğiz ki doğru seçimi yapın, ihtiyacınız olan kaska hatasız şekilde ulaşın. Kask seçerken üç noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. Bir tanesi kaskın güvenliği, diğeri ölçüsü, öbürü de hangi tarz kaska ihtiyacımız olduğuna emin olmak. Güvenliği ikiye ayırabiliriz. Bir tanesi sertifika, diğeri de malzeme. Sertifika konusunda üç tane sertifikamız var. Her tarafta gördüğümüz. Bir tanesi D O T, diğeri E C E, öbürü de Snell. D O T Amerika'da kullanılan bir sertifika sistemi. Amerika'da kask satışta ise kesinlikle D O T üzerinde bulundurulması gerekiyor. E C Avrupa için, Snell de özel bir şirketin yaptığı özel testlerle verilen bir sertifika. Ve en zoru da bunların almasından Snell. Çünkü Snell genelde yarışlarda kullanılan kasklara veriliyor ve üst seviye kasklarda bulunuyor. Türkiye'de bulunan Snell kasklar genelde yirmi bin, on beş bin ile yirmi beş bin bandı arası değişiyor. Onun da çok daha üstüne çıkan kasklarımız var. İkinci de malzeme. Malzeme konusunda üç tane ana malzememiz var. Bildiğimiz ve duyduğumuz bir tanesi plastik, diğeri fiberglass, öbürü de karbon fiber. Bunların arasında geçiş de var tabii ki. Bazı kasklarda birden fazla katman bulunuyor. Bu katmanlar arasında da geçişlere ve birden fazla katman kullanışına kompozit fiber kasklar veyahut da kompozit kasklar deniliyor. Fiyatta demin saydığım gibi ilk önce plastikten başlıyor, sonra fiberglass, sonra karbon fiber ve kevlara kadar çıkıyor. Güvenliğe ek olarak bütün kasklarda neredeyse görmeye başladığımız bir D-ring teknolojisi var. İki tane gördüğünüz gibi şöyle yan tutarsam büyük ihtimal anlayacaksınızdır. D harfinde kilit mekanizması var. Bazı kasklarda bunlar plastik olarak cırt olarak kullanılıyor ama şu anda standart olarak çoğu kask D-ringli üretiliyor. Bunu kullanması o kadar kolay değil bazı arkadaşlar için. O yüzden gösteriyorum. İki tane D'nin içinden geçiriyoruz şu şekilde. Geçirdik iki tane D'nin içinden. Çektik. Sonra bir tane D'yi şöyle ikisinin arasını açıp o D'den geri çıkarıyoruz. Ortadaki D'den. Alttan tekrar çekiyoruz. iki D'den girdik. Tek D'den çıktık. Sonra döndürüyoruz. Buradaki çıtı da üst tarafa takıyoruz. Bu şekilde de D-ringli bir kask sahibi oluyoruz. Kesinlikle kanıtlanmış bir şey. En güvenli güvenlik şekli bu. Üçüncü olarak da ne tip bir kaska ihtiyacımız olduğu konusunda emin olmak demiştik. Bu ne? Masanın üstünde gördüğünüz birden fazla çeşitli ve farklı amaçlarla kullanılan kask var. En baştan başlarsak açılır kaskımız var burada. Full face'imiz var. Yani tam kask, kapalı kask. Açık kaskımız var ve dual sport kaskımız var. Birden fazla durumda işinize yarayacak kasklar. En baştan başlayalım. Avantajları, dezavantajları ne? Sonra sona doğru gidelim.
İlk başta açılır kasktan bahsedelim. Açılır kasklar kapalı kaskların güvenliğine ve açık kaskların havadarlığına, rahatlığına sahip olan kasklar oluyor. Bunu ne şekilde sağlıyorlar peki? Şu anda baktığınızda kapalı bir kask olarak gözüküyor. Öndeki tuşa basıp yukarı doğru çevirdiğiniz zaman da artık açık bir kask. Özellikle kısa mesafelerde sürekli hareket ediyorsanız, motorunuzla boğuşuyorsanız trafikte veyahut da yaz aylarında kendinizi boğuluyor gibi hissediyorsanız bu kask çok işinize yarayacak bir kasktır. İhtiyacınız olduğunda önünü açıyorsunuz ve hava alıyorsunuz. Hiçbir dezavantajı yok kapalı kasklara göre. Tabii ki şu yan bağlantı noktaları kaskın bütünlüğünden ayrı bir nokta olduğu için yüzde on, yüzde yirmi kadar bir güvenlik kaybınız oluyor. İkinci olarak kapalı kasktan bahsedelim. Kapalı kasklar trafikte en çok gördüğümüz kasklar. Neden? Çünkü ucuz markalar genelde tek şekilde, tek kabukta çıkarabildiği kaskları üretmeyi daha çok seviyorlar. Peki kapalı kaskların en büyük avantajı ne? En büyük avantajı güvenlik. Güvenlik en üst seviyede. Öyle bir ölçümler var ki burada önden aldığınız darbe yanlardan arkaya falan iletiliyor bu kasklarda. Anlatacak böyle makaleler var ama eğer kendinizi güvenli hissetmek istiyorsanız, ben bu kaskı aldıktan sonra biraz performansı sürmek istiyorum, belki ileride piste çıkarım, pistte biraz kendimi geliştirmek istiyorum diyorsanız seçmeniz gereken kask bu. Peki hiç havadar değil mi? Tabii ki hava alma yöntemleri var. Önde gördüğünüz açılır kapanır parçalar mevcut. Üstte bunlara egzoz diyorlar. Aynı şekilde arkada da egzozlar var. Bu şekilde hava alabiliyorsunuz. Ama ihtiyacınız olduğunda böyle çat diye ön tarafı açamıyorsunuz. Açık kaskla Türkiye'de çok görmediğimiz ama Avrupa'da bolca kullanılan bir kask şekli. Çünkü hız limiti biraz daha aşağıda olduğu zaman insanlar bir yerden bir yere çok rahat bir şekilde gitmek istiyor ve daralmak istemiyor. Önü açık olduğu için tabii ki dışarıda olan her şey size iletiliyor. Yani sinek geldi, gözünüze çarptı, öndeki arabadan taş sekti, çamur oldu, yağmur yağdı. Bunun dışında düşüş anında da tabii ki önde herhangi bir korumanız olmuyor. Yan taraflarda arkada güzel koruması var ama ön taraf biraz açık. Verdiği şey konfor, aldığı şey birazcık güvenlik. Dual Sport kasklar gördüğünüz gibi diğer kasklardan bayağı farklı gözüküyor. Ön tarafta bir terek olması ve çenenin biraz daha uzun olması karakteristik birkaç tane özelliği. Dual Sport demesinin sebebi de hem asfaltta hem toprakta kullanılabilen kasklar bunlar. Terek ne işe yarıyor? Genel olarak konuşacak olursak dış etkenlerden size koruyor. Acil bir durum olduğunda. Taş sekti, toprak geldi, yağmur geldi vesaire. Kafayı eğdiğiniz zaman terek onu kurtarıyor. Bunun dışında tabii ki ağaçlar ve dallar da bunlara dahil. Onun dışında toz oldu vizörünüz, yukarıdan güneş vuruyor. Bir şey görmemeye başladınız. Hafif kafayı indiriyorsunuz aşağı. Her şey rahat bir hale geliyor. Aynı şekilde çenenin de uzun olmasının bir sebebi var. Rahat bir şekilde nefes alıp verme ve aşağıdan güzel bir oksijen talihi sağlıyor. Şimdi aynı şekilde kapalı kasklarda ve açılır kasklarda alt çene koruması biraz daha iyiyken bu dual sport kaskların altının açık olduğunu görürsünüz. Oradan bolca hava girer yüksek hızlara çıktığınız zaman. Oradan da bir girdap oluşabilir ama bunun asıl sebebi dediğim gibi içeri bolca oksijen alabilmek.
Tek dezavantajı bu kaskların, hani yeni üretilenlerde terekler biraz daha teknolojik üretiliyor ama yüksek hızlara çıktığınız zaman terek tabii ki sağa sola yukarı çekme yapabiliyor. Ama onun dışında biraz daha adventure sürücüsüyseniz ihtiyacınız olan kask bu. Bu saydığımız kasklar dışında başka kask yok mu? Tabii ki var. Bu açık kaskın kulakları olmayan versiyonları var mesela. Dual sport kasklar yerine önünde cam olmayan direkt cross ve enduro kaskı dediğimiz kasklar da mevcut. Kapalı kaskların da farklı çenesi uzun versiyonları var. Arkasında spoiler olan kasklar var ama ana hatlarıyla düşündüğümüz zaman en çok kullanılan ve en çok tercih edilen kasklar bunlar. Bu noktaya geldiyseniz artık hangi kaskı alacağınız konusunda eminsiniz demektir. İki tane ihtimaliniz var. Ya dükkana gidip alabilirsiniz veyahut da online sipariş verirsiniz, evinize gelir. Şimdi dükkana gidecekseniz size en büyük önerim şu olur. Kaskı kafanıza takın ve kafanızda biraz dolaşın. İzin isteyin, beş dakika on dakika herhangi bir yerinden baskı yapmadığına emin olun. Eğer online sipariş verecekseniz ve evinize gelecekse de evinizde aynı şekilde sürüşe çıkmadan önce takın. Yemek yapacaksanız yemek yapın, bilgisayar başında oturacaksanız bilgisayar başında oturun ve konforu konusunda yüzde yüz emin olun. Herhangi bir yerde kaskı denerken de kafanıza taktıktan sonra dönmediğine emin olun. Dönmemek derken hiç santim bile oynamaması değil bizim bahsettiğimiz. Bazı arkadaşlar şöyle bak gözümü hafif hareket ettirebiliyorum diyor. Olay o değil çünkü içinde pedler var. Pedler bir şekilde o konforu size sağlaması gerekiyor. Gözünüzün yan pedin hizasına gelebilecek kadar dönmemesi gerekiyor. Veyahut da kaskı aşağı çektiğiniz zaman üst çizginin gözünüzü kapamaması gerekiyor. O kadar dönmemeden bahsediyoruz. Yoksa santim santim oynamalar normal. Bunları yapın ki yanlış kaskı alıp ondan sonra geri vermek için uğraşmayın. Bildiğiniz üzere bunlar hani kafamıza giyilen şeyler olduğu için hijyen de bir noktada söz konusu. O yüzden bir hafta kullandıktan sonra benim kafam ağrımaya başladı deyip markaya geri götürmek bazen hoş olmuyor. Bu noktada da markalara biraz anlayış göstermek gerekiyor. G B Motobike'ın sponsor olduğu bu bölümümüzde kasklarla alakalı konuştuk. Umarım kask seçimiyle alakalı kafanızda bir soru kalmamıştır. Hızlı bir özet geçecek olursak kaskın güvenliği dedik, kaskın ölçüleri ve konforu dedik, hangi tip kaska ihtiyacınız olduğu konusunda emin olmak dedik ve kaskı deneyip istediğiniz şekilde, konforlu şekilde kullanıp kullanılmayacağını test etmek dedik. Bunları sırasıyla yaptıktan sonra da başka bir problem yaşayacağınızı hiç zannetmiyorum. O zaman ne diyoruz? Kendinize, ekipmanlarınıza, sevdiklerinize ve motorunuza çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksın. Motorcu Muhabbeti'nden bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.